Ne kadar güzeller değil mi? Tabii senin kadar olmasa da idare eder.
Hoş geldin Serdar.
Yine mi Serdar?
Evet ve bir çiçeğe tav olacağı düşünülen bir Ceren.
Bunlar da elimde kaldı. Bir vazoya falan mı koysan acaba? Yani su ister. Ölür gider falan. Ne yapıyorsun? Daha tazeydi onlar. Ceren ne oluyor ya? Yani ben senin bir canlıya böyle davrandığını hiç görmemiştim daha önce. Kaktüsü öldü diye ağlayan bir kıza ben ne yapmış olabilirim de böyle davranıyor.
Adam işi biliyor. Yumuşak girdi, serte döndü bir anda.
Güzel taktik.
Bunu ciddi mi soruyorsun Serdar?
Tüm ciddiyetimle soruyorum.
Mesela dünkü konuşmamızdan sonra hiç gelmemiş olmam beni üzmüş olabilir mi Serdar? Gelirim, bir komiklik yaparım, olmadı bir çiçek alırım. Her şeyi unuturuz öyle mi?
Haklısın. Gel tartışalım. Gel konuşalım lütfen.
Tamam, konuşalım.
Gel otur. Başla, dinliyorum.
Neye başlayayım? Dünden sonra daha açık ne söyleyebilirim bilmiyorum gerçekten.
Ben de bilmiyorum işte. Dök içini, seni ne rahatsız ediyor? Hepsini boşalt şu masaya hadi. Ama senden bir ricada bulunuyorum. Lütfen <laughs> bana Serdar deme. Öyle deyince çok geriliyorum Ceren. Zaten gergin bir dönemden geçiyorum. Bari senin yanında sakinleşeyim.
Serdar yoksun. Gerçekten yoksun. Ben artık sana güvenmiyorum. İnsan güvenmediği biriyle nasıl bir gelecek hayal eder ki? Bunu düşündün mü mesela dün gece hiç?
Düşündüm. Gerçekten düşündüm. Peki sen şunu düşündün mü? Seni dünyalar kadar seven birine sana güvenmiyorum demek onu biraz üzebilir. Sen de bunu düşün.
Ben sana karşı hep açık oldum. Senin güvenini sarsacak hiçbir şey yapmadım.
Hiçbir şey mi?
Evet, hiçbir şey. Ne oldu, niye bakıyorsun?
Ses geliyor.
Ha, fırın. Sana pasta yapmıştım. Çok güzel yemekler de yapmıştım. Birlikte yemek yeriz. Üstüne pasta yeriz diye düşünmüştüm. Normal çiftler gibi. Yine yalnız yedim. Çok mu şey istiyorum ben Serdar senden?
Hayatım çok güzel düşünmüşsün. Ceren şu an ne yapmak istiyorum biliyor musun? Sana sımsıkı sarılmak ve barışmak istiyorum. Lütfen. Sonra da pastamızı yeriz. İşte ne yaptıysan lazanya mı yeriz güzel güzel. <laughs> Hadi güzel. Buzlarımızı eritelim artık hadi bak. Hayat kısa, kuşlar uçuyor, balıklar yüzüyor. Ve galiba pastalar yanıyor.
Bakayım ama. Ne yapıyorsun Serdar?
Ne yapıyorum?
Telefonuma bakıyorsun.
Yo, saate baktım.
Saate mi baktın?
Ha.
Ne oldu, yine bir yere mi gitmen gerekiyor? Niye kendi telefonuna bakmıyorsun?
Ceren saate baktım alt tarafı amma abartıyorsun.
Ya dürüst ol ya. Bir kere de dürüst ol. Açık açık söyle Allah aşkına ya. Sevgilimi bir haftadır görmüyorum. Acaba başkalarıyla mı mesajlaşıyor diye telefonunu kurcalıyorum desene. Ben de sana güvenmiyorum desene ya. Söyle.
Söyleyeyim mi? Sana hiç güvenmiyorum.
Bu kadar acımasız olabileceğini hiç aklıma gelmiş.
Ben de senin bu kadar...
Bu kadar ne?
Kötü oldu.
Ne kötü oldu?
Bu işte.
Niye ki? Yani amaç Serdar'la Ceren'in evlenip mutlu bir yuva kurması değildi sonuçta. Mesajlara baktı, bitti. İstediğimiz oldu işte.
Orası doğru.